Bu Tarsus'ta Yarenlik alanında e, bize bir
Bak eğer var iğnem olma böyle sabah. Ben sabah kalkıyorum ben. Böyle tutamam sabah kalk.
Mehmet abi ne yapıyorsun Mehmet abi?
Ben bekliyorum sabah kadar böyle bekliyorum.
Mehmet abi burası tarla değil ki.
Ha böyle bekliyorum.
Tamam o çöp kutusu kafana koyma.
Lan kırılmaz kırılmaz. Lan kırılmaz kırılmaz. O kadar eşek mi? Ben bu eşek mi görmüyorum ben bunu? Lan ben bunu gör ama görmüyorum.
Ne diyor Veysel kendisini anlamadım ha.
Bu şey zannetti şey şey.
Akıllı akıllı.
Ne onun ismi ne?
Levent abi kurban.
Le, Levent Levent zannetti beni.
He ya.
Levent onu kırdı ne? Bu lan
Ahmet abi bunları yaptırak Ahmet abi bak.
Mehmet abi o çöp mevzusunu Mehmet abi döküyorsun hani ben demiyorum abi Mehmet abi yani sana.
yok.
Bak şimdi.
Oo değişti bak.
Ya Ahmet. Kardeş bak sen ne diyor?
Ya ben demiyorum abi Mehmet abi.
Ya Kardeş ben çalışmak istiyorum ama sus biraz sus. Ahmet lan sus biraz. Kardeş.
Yok Mehmet abi hani sen gidip yani yengeye Ahmet ben çalışıyor ben üzülürüm bu konulara.
Ya Ahmet bak. Bana bak. 50 senelik mevzu açıyor bana. Dedik bitti gitti uzatma uzatma. Bir şey bak. Bir bak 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 bak.
Tamam abi.
Bak şu şu dil önemli değil.
Tamam abi. Tamam abi.
Bak ha bak bak ha. Ha bitti.
Tamam abi.
Bitti. Bak şu dil önemli.
Ya ben şeyi sevmiyorum hani ben sen benim abimsin. Biz bu sen, seni burada çalıştırmıyoruz Mehmet abi de.
Evet. Evet evet. E, tamam.
Hani şey olduğu zaman benim biraz üzülüyorum.
Evet tamam yaptık bir eşeklik tamam.
Ahmet beni çalıştırıyor falan.
Tamam dedik ya dedik. E, adam artık yaptık ya kabul et artık ya. Hadi cahilim ben. Ben cahilim.
Estağfurullah.
E, Allah cahilim ben.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bilmiyorum bir şey söyledik. Ne oldu yani?
Estağfurullah. Ya böyle bu kadar büyütmemin anlamı yok diyorsun.
Cah he, cah he. Hadi ben cahillik ettim.
Estağfurullah abi.
Kabul et.
Estağfurullah. Ya sen diyorsun ki Ahmet bu kadar büyütme diyorsun öyle mi?
He.
Tamam abi.
Niye kardeş bana bak. Eğer var ya ben burada ke- bana bak. Eğer ben burada dükkanıma sahip çıkamayacaksın yazlar şu bana.
Estağfurullah abi.
Bayi be. Çöpü dökme, bulaşığı yıkama, bardak yıkama, temiz ya.
Estağfurullah. Yo, yo yap yap da hani ben yap ben yaptırmıyorum.
O zaman e, o, o zaman bütün eşek gibi otururum ben burada.
Yani ben yaptırmıyorum Mehmet abi.
Kardeş ben sana bir şey diyeyim mi? Aldığın para helal olacak helal. Helal. Ben haram para istemiyorum ben.
E, haklısın abi. Sen çok sen dürüst adamsın abi sen.
Ha, ben, ben haram para istemiyorum kardeşim. Helal ol helal. Bir insan dürüst, ol, dürüst, dürüst olacak. Hadi.
Sen dürüst adamsın abi.
Ha, lan ben hadi diyelim ki çocuğum ben. Diyelim ya, hadi diyelim ki ben, diyelim ki ben bebem.
Estağfurullah abi. Estağfurullah abi.
Kardeş aldığın para helal olacak helal.
Helal hoş olsun.
Kardeş ben bir haram para.
Sen hak ediyorsun Mehmet abi.
Kardeş haram para istemiyorum ben.
Sen hak ediyorsun hak etmeye de.
Hadi bir dakika dur, dur. Hadi lan bir değil. Hadi mesela zaman geçiyorum orada param alıyorum ben. Ne olmuş şunda?
Ya alabilirsin sıkıntı yok. Ben ona bir şey ya benim karışma hakkım yok.
He iki iki. Ha de de ha. Ben sana ha ben sana ha ha Estağfurullah estağfurullah estağfurullah.
Benim karışma hakkım yok abi. Ben kim oluyorum ki?
Yok. Bak, bak öyle deme. Ha deme ki ben kimim deme. Belki sen var ya, belki sen herkesten kralsın. Herkesten kralsın sen.
Belki değil mi? Be- Şimdi Mehmet abi. Mutfağına geçer misin? Mutfağını bir tanıt bakalım biz.
Yani.
Yani bu mutfağı, mutfak kimden soruluyor?
Arkadaş, he. Karı mutfağı benden sorulur.
Evet abi.
Evet, benden sorulur.
Evet abi.
Kardeşim, yememiz, her şeyimiz burada. Ve Dün baklavayı bitirmemişsin, yazık. Bak şöyle bir şey, bu da şöyle bir şey. De ki ya Mehmet azal ve de e, azal.
Yani yok ben yemek istemiyorum.
Bir dakika şu elimi yıkayayım bir dakika. Ama bir dakika ama neden? Ahmet lan doğru söyle lan.
Evet.
Delikanlı lan.
Tamam abi.
Lan sen benim canımsın.
Sen de benim abimsin lan.
Lan ben bir dakika.
Seni seviyorum.
Hadi diyelim ki lan ben şaka yapıyorum gidiyorum elini. Ne olmuş yani?
Ben seni sevemem mi?
He, evet evet. Lan tabii tabii.
Ben seni, seni sevmeye hakkım yok mu?
Yazıyorum.
Mutfağın tanıtımını yapar mısın?
Elimi yıkayayım elimi.
Tamam. Ne oldu eline?
Çöpü tuttum çöpü tuttum.
Sen titiz misin Mehmet abi?
Allah'ıma Allah'ıma yemin.
Ha, ondan, ondan yapıyor, anladım.
Ha Ahmet abi bana doğru söyle elimi yıkayacağım. Abi ama doğru söyle.
Tabii ki abi.
Söz mü?
Söz.
Kardeş ben burada su içtiğim zaman e, benim ağzım kuru niye?
Suyla alakası yok. Bu suyun sana zararı yok.
Ha bir dakika bir dakika ama bir dakika. Allah Allah. İyi bir, bir dakika bir dakika.
Bu suyun sana zararı yok.
Abi bu su kireçli mi?
Ama kireçli su içmemek iyidir tabii ki.
He. Ya o gün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu abi?
Ben elimi yıkadım burada e, elimle içtim.
Tamam.
E, benim dilim kurudu. Niye ağzım dilim kurudu?
Kireçli ya Mehmet abi su.
He. Ha tamam niye niye böyle oldu? Niye böyle oldu?
Su kireçli su sana yaramıyor.
Ye. Bakar ben sana.
Sende kalp var Mehmet abi.
He. Zaten benim canım sık. Bende kalp var, kalp var.
Niye? Bende de kalp var Mehmet abi.
Ama şöyle bir şey.
Kalpsiz insan yok ki.
Tamam e, e, biliyorum ö- ölsem alacağım da biliyorum üzüleceğim biliyorum.
Allah seni korusun. Allah seni başımıza eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Şu, Allah senden razı olsun.
Sen adamın kralısın.
Şöyle.
Abi hoş geldiniz.
Kim bu?
Ee, sen almaya gelmişler Mehmet abi. Kelepçe, var hep seni almaya gelmişler. Narkotik şube gelmiş Mehmet abi.
Tamam gel.
Gel hele gel.
Mehmet Bey burada mı?
E buradayım gel.
Tamam.
Bir önemli bir konu var.
Bir dakika.
Emniyetten geliyoruz. Bir yardımcı olursanız ifadenize başvuracağız.
Gel tamam gel.
Yani yaptınız mı yapmadınız mı bilelim artık.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben, e, ben tek işi severim. Eşimle çocuğumu severim başka yok. Bitti. Bitti. Tek eşimle çocuğuma bakarım ben.
Tamam.
Bak kimse...
Ben? Ben?
Evet evet.
Bir dakika. Mehmet Bey.
Tamam bir dakika bir dakika. Kimse dışarıdaki kadınlar beni alakadar etmez. Güzel de giyinse, sabaha kadar Rus ise ben alakadar.
E, olur mu ya? Öyle demiyorsun ama başka zaman.
Ben, yok abi yok kesinlikle.
Neyse bu konuyu şöyle bağlayalım. İbrahim Tatlıses'in bir şarkısıyla Serkan Bey'le düet yaparak bu olayı final, şarkı, final yapalım.
Tamam tamam.
Bak Serkan abi bir hoş geldin de.
Tamam e, tamam e, Serkan abi hoş geldin. Ya benim senden bir ricam var yapar mısın?
Söyle abi. Tabii ki.
Ben, benim senden bir ricam var. Buradan büyük bir ama açar mısın bana? Gelmeyin ne gelmeyin.
Abi sesin kralı geldi.
Ölsem mezarıma gelmeyin.
Sesin sesin kralı geldi.
Ha.
Senin sesini söndürecek.
Buradan, buradan açabilir misin?
Tam oradan açarız Mehmet abi.
Serkan abi olmaz. Telif yiyoruz. Sen söyle.
Peki bir, bu, bu, bu
Allah Allah.
Tabii tabii doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
işte, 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 işte. Açar mısın?
Ne istiyorsun abi?
Mehmet abi hayır. Abi müzik internetten açmayalım.
Bir abi bak bak. Abi bir dakika bir dakika. Abi bir dakika.
Bana o elini falan Mehmet abi.
Yok değil. Bir dakika. Abi açar mısın? Gelmeyin de gelmeyin.
Tamam açıyorum.
Sen sen.
Ölsem mezarıma gelmeyin.
Mehmet abi. Serkan abi telif yiyoruz abi.
O zaman olmaz abi açamayız.
Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma.
E, canlı kendini söyleyin ya.
Kayıttan sonra kayıttan sonra.
Kendini söyleyin canlı.
Gelmeyin le gelmeyin.
Heh.
Aa, e, şeyi unutuyorum ben.
Bak dinle bak. Nota.
Ya, yazdığı şarkıyı ben ta, ya tam ya, yarıya kadar söylüyorum, yarısını unutuyorum ben.
Mehmet abi bak sesin kralı geldi. Serkan abi geldi bak.
Ha ondan. O zaman az in- anca açayım alttan
Ha, işte Allah aşkına Allah.
Az Serkan abi tamam.
sözleri hatırlasın.
Ve
Ha bir dakika, ha bir dakika dur.
Gönlün hoş olsun.
Serkan sen de Mehmet abi için ben insan değilim miyim yok.
Dur bir dakika ondan söyleyeceğim dur. Dur bir dakika.
Sen değil.
Abi dur. Abi söyleyeceğim dur söyleyeceğim dur. Bir daha söyleyeceğim. Söyleyeceğim abi bir dakika dur.
Tamam açıyorum abi.
İnan var ya. Abi ben sana bir şey. Yemin ederim var ya. İbrahim Tatlıses'i bu kadar sevmezsem var ya. Ben var ya. Ben var ya köpek gibi sabah avlarım. Çok severim. Çok severim.
Cihangir Bey nerede? Cihangir.
Ya üstümüz biraz.
Vallahi bilmiyorum.
Bir 5 milyon verebilir misin bana?
Verdim.
Ver abi.
Vereyim.
Ver.
Vereyim mi?
Ver.
Vereyim mi?
Baba zor kazanıyor zaten ya.
Ben ne kadar?
5 lira. 5 milyon.
Mehmet abi zor kazanıyor zaten.
Ben beş lira istiyorum.
Oo.
Canlıyız Mehmet abi.
Oo.
Oğlum gösterme paraları gösterme.
10 verdi o 5 istedim 10 verdi.
Vallahi billahi ya.
Görüyor musun Mehmet abi? Adamın kralıyım abi.
On lira sana.
Bak arkadaşlar bunu kaydedin. Bu para kimin parası?
E, ne olacak?
Bu para kimin parası?
Ben benim ne olacak?
Serkan
Ne, ne, ne olacak yani Mehmet abinin parası hayırdır?
Ben, he ne olacak? Benim ne olacak?
Bu para herkese nasip olmaz.
Evet olmaz.
Feda
Bu, bu para kimin parası?
Benim.
He, 1 milyoncu Mehmet'in parası.
Evet.
1, 1 milyoncu Mehmet'ten 1 lira bir bırak 10 milyonu 1 lira alabilir miyiz arkadaşlar?
Feda olsun. Ver veririm, veririm.
Alamayız abi.
Nasıl verirsin?
Ha verir mi?
Veririm.
100 kişi o zaman biz yalan konuşuyoruz sen doğru söylüyorsun.
Veririm. Veririm.
Bana da versene Mehmet abi.
Yok baba yeter.
Veririm. Bozuk bozuk.
Mehmet abi abi. Ya altı yedi tane söyle.
Ben sana vereyim bir yüzlük.
Gökhan Bayramı
Ver.
Ben sana vereyim bir.
Mersin'e Mersin'e bekliyorum.
Ver. Çok, çoluk çocuk mutlu olsun. Ver. Ya bak bak. Böyle sevindir ben sevindir. Bak.
Bunlarla gel bana.
Bak bak. Sizin sevginizi, sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi. Bak ben, ben size muhtacım ben.
Paranızı.
Dur dur. Ben size muhtacım ben.
Abi sen bize niye muhtaç olasın?
Kar, benim kim var?
Estağfurullah olur mu öyle şey?
Ki- Bir dakika bir dakika.
Biz kimiz abi?
Bir, bir dakika. Nasıl?
Biz seni seviyoruz Mehmet abi. Bak ta Ankara'dan geldim seni görmeye ben.
Ta, Yüce Allah Allah'ımız var.
Evet.
Ama bir, bir dakika ama öyle deme. Biz kimiz deme. Bir dakika biz kimiz deme. Kardeş insanlarımız, Kar- Ahmet kardeşimiz, kardeş insan. Bak başta Ahmet kardeş, Ahmet Bey sahip çıktı bana. Ama bak başta başta Ahmet Bey işte.
Allah razı olsun sağ olsun.
İşte Ahmet Bey.
Evet Ahmet Bey'e teşekkür
Eyvallah.
Evet Ahmet Bey 1 milyon 1 milyon var derken burada ben tan Ahmet'le burada tanıştım. Ben burada Ahmet'le burada tanıştım. Değil mi doğru değil mi? 1 milyon derken burada güzel karşıladı.
Bir milyon olduk.
Çayımızı içtik.
Milyonluk olduk.
Çayımızı içtik. Çayımızı içtik anne. Mehmet abi dedi burada, dedi burada çalışıyorum. Doğru değil mi?
O zaman ben sana şimdi bir 100 lira vereyim mi Mehmet abi?
Evet sevinirim sevinirim. Sevinirim. Sevinirim.
O zaman ben sana bir 100 vereyim Mehmet abi.
Sevinirim. Aslında e, ben sana...
Bir, bir, bir tane mi vereyim iki tane mi vereyim yüzlük?
Ben fazla vallahi var ya. Ben yemin ederim var ya, hepsini alırım. Vallahi alırım.
Allah
Vallahi alırım.
Ayıp olmaz mı ama misafir gelmiş?
Ha, bir dakika bir dakika. E, senin ihtiyacın var.
Yok canım Allah aşkına.
Yani çoluk çocuğu var Mehmet abi onun da.
Tamam. Abi ben, bir dakika ben bir şey gördüm.
Ne gördün abi?
Gördüm ben bir şey gördüm.
Ne gördün? Ne gördün abi?
Şş, bu adreste gördüm ben sana.
Desteği gördü.
Yok canım o kadar nerede abi?
Oo yağıyor mübarek yağıyor yağıyor yağıyor.
Ha?
Teşekkür et bir Allah razı olsun de.
Vereyim bir tane daha. Vereyim bir tane daha.
Vallahi alırım. Bak bak vallahi alırım.
Çak o zaman. Sağıyla sağ.
Sağ sağ Mehmet abi sağ.
Sağ
Kardeş var Allah Allah sana Allah razı olsun.
Ya, Allah senden razı olsun abi.
Onu da Cihangir'e verin isterseniz ya.
Vallahi seni seviyoruz.
Onu da Cihan...
Hey hey. Düşürme düşürme.
Versin bir tane daha versin.
Abi e, abi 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 sen ne iş yapıyorsun?
Düşürme beni düşürme diyor. Ben abi bağlama çalıyorum, şarkı söylüyorum.
Abi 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 bir şey
Gökhan'la Gökhan'ı
Gidiyor.
Mehmet abi bir düet yapın Serkan abiyle ya.
dur bir dakika. Dur bir dakika. Abi e, iyi ki varız. Allah razı olsun.
İndirdi ya.
Bizi yok değil onunla alakası yok.
Tabi tabi yoksa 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 yaramaz.
Yok abi dur bir dakika.
Ee, ee.
Tamam. Ka, tamam.
Gökhan.
Verdi ya.
Abi en sevdiğin abinin yanındayız.
Gök, Gök bak bak Gök Gökhan Bayram. Gökhan Bayram'a.
Gökhan Bayram nasılsın iyi misin?
Ankara'da mı abi? Geziyor ha.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şey, önce Adıyaman çikolatası var ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İban atıyorum de, İban atıyorum de.
Onun o sinek getiren onu.
Ya
Aha bir daha.
100 TL verdim.
100 tane verdim.
Tamam.
Sen 200 verdin 200.
Sanki borcu var.
Bak bak ya bak.
Gökhan abinin kalbine inecek.
Mehmet abi bak bak Gökhan'a teşekkür et.
Sen dur sanki sanki alacağım var benim. Sanki benim alacağım var ya. Baba baba benim sana alacağım var değil. Ama al, sevdiğinden ver.
Mehmet abi. Me- Mehmet abi.
Sevdiğinden.
Sen var ya sen.
Bu da o, bu da Oğuz'un abisi.
100 lira vereyim mi sana?
He?
100 lira vereyim mi sana?
Sen var ya ya.
Vallahi ver. Vallahi ver.
Neredesin sen?
Kaç tane verdim ben?
Gazi olmuş vurulmuş elinden.
Vallahi ver. İki, iki tane ver, iki tane ver.
Bir tane daha vereyim mi?
E ver vallahi ver. Vallahi ver.
Tamam.
Ee,
Bak sana diyorum vallahi ver.
Tamam bir tane. Tamam bir tane daha vereceğim abi sana.
Vallahi ver.
Tamam vereceğim abi.
Sana diyorum vallahi ver.
Afiyet olsun geldim Mersin'deyim şimdi.
Yemin ederim. Sana diyorum ha.
Şırnak'taydım.
Mehmet abi para aşkı neydi açıklar mısın abi?
Valla işte elden tedavi görüyorum.
Seviyorum, seviyorum.
Seviyor, seviyor.
Neden seviyorsun abi?
Seviyorum.
Aşık.
Mutlu oluyorum.
Öyle mi?
Mutlu oluyorum.
Para nedir senin için?
Valla o senden sonra gene poşete devam.
Ee, e, e, ka, ka, e, ha, söyleyeyim. E, para benim ye, ye, yemek yemek
Hiçbiri düzelmedi.
Dur şuraya geç.
yemek.
Hadi görüşürüz canım.
Bakkala git bana sana bir tane ekmek verme ekmek.
Sen de varsın abi. Gel.
Vermez.
Vermez, vermez kar vermez. Kar vermez vermez. Vermez.
Vermez. Bu devirde kimse kimseye bir şey vermiyor abi.
Abi, abi vermez vermez.
Mehmet Bey ben sizden aldığım 10 lirayı geri iade
Aynen.
Abi ya tamam.
etmek istiyorum.
Ama bir dakika şöyle bir şey. Şöyle bir şey.
Lazımsa kalsın.
Hakikaten haklı vallahi kalsın. Vallahi kalsın.
Lazım, lazım.
Al abi.
Tamam.
Vallahi kalsın kalsın.
Çocuklar aç.
Tamam vallahi kalsın.
Tamam.
Sana diyorum vallahi kalsın.
Ama bu yetmez ki.
Ne yapayım?
Ver bir elli bir. Ver bir elli Mehmet abi.
Ne yapayım ne yapayım dedi.
Ya bir yüz lira versen en azından.
Çekerken mi? Bu kaydı.
Ama bir ayarım abi.
Biz de ondan aldık diyor ne?
E vallahi.
He.
Veysel abi söyledin mi çay?
E, abi sen nerelisin?
Ben Bursalıyım Mehmet abi.
Bak vallahi iyi iyi hoş geldin.
Aynen.
Burada burada mı kalıyorsun?
Ya burada kalmıyorum.
Nerede?
Ankara'da kalıyorum.
İyi ya.
Aynen. Gel bir gün Ankara'ya misafirimiz ol.
İyi dinle. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah sağ ol, Allah razı olsun.
Geldin mi hiç Ankara'ya Mehmet abi?
E, an, e, da, ben dayım orada oturuyor dayım. E, e, şey, ya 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 Tugay, ya ya Tugay.
Hmm, gel, geldin mi hiç?
Ya Ankaralı. Dayım Ankaralı.
Geldin mi Ankara'ya hiç?
E, gel gittim he. Askerken, askerken. Mo, mo, e,
Hmm.
Etimesgut'ta mı yaptın?
e, kontrola gittim ben, mola verdik biz. Mola. Mola verdik. Ankara her tarafı gezdim. Gezdim. Gezdim.
Gel bir gün.
Gezme. Gezdim, gezdim. Ankara gittim ben.
Gel bir gün gezdireyim seni.
İstanbul, Ankara, Manavgat, Antalya, Side.
Seni şeyde de izledik. Alişan'la Demet'in programında da izledik seni.
Ora, e, ora, Antalya e, turistleri, Antalya turistleri çok güzel.
Senin bütün videolarını izliyoruz biz Mehmet abi. Evet evet.
Bak, bak bir dakika bak. E, bana bak, e, bana sen çay. Dur bir şey bak. Çay içeceğim çay.
Çocuğum bir şey söyleyecek içiyor.
Tamam bir dakika dur. Ya çay bize gelmez.
Bak çay biteceğinden falan değil. Paket çayda bak o oldu çıkacak çay. Türkçe'de biteceğinden falan değil. Çok alırım. Ben belki var bir sene gider. Biteceğinden falan.
Yenge alıyor ondan sonra çöpe atıyor Mehmet abi.
İçiyorum ben kullanıyorum ben.
Bir çöpe atıyor.
Evde kullanıyorum ben. Ben evde içiyorum. Evde ben, ben, ben evde içiyorum burada içiyorum. Masa cacı olsun ha. Neşe olsun. Neşe olsun masa. Neşe olsun.
Koy onları da cebine düşüreceğim Mehmet abi.
Hayır elindeki paraya niye göz diktin?
Yok değil ben yok ben verdim.
Al. İstiyorsan al.
Bak sen bilirsin.
100 liraya ver o zaman.
Vermem.
Yok canım ne var Allah Allah.
Bunu al 100 lira.
Geçti artık Mehmet abi.
Sen 5 istedin adam 10 verdi abi.
He.
İsmi ne senin?
İbrahim Coci.
İbrahim.
Coci.
Georgi mi Cürcü mü?
Coci.
İ- İbrahim, İbrahim Cücü abi.
Heh.
Bak demek demek ki bak demek ki güzel güzel konuşuyorum.
Çok güzel. Dik- Diksiyon on numara.
Bak demek ki bak demek ki yeri geldim güzel konuşuyorum. E, İbrahim çocuğa bir şey diyeyim ben sana. E, bir insan ağır başlı olsa, dürüst olsa daha iyi değil mi?
Her zaman iyi. Dürüstlük her zaman iyidir.
Peki. Peki. İbrahim tamam. İbrahim çocuğa ben sana bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Şöyle kalbim bak. Bak bak benim kalbim nasıl? Oku şu içime.
On numara, on numara kalbim var ya.
Safım.
Tabii çok safsın.
Temiz kalpliyim. E, Saf mı diyorum? A, evet.
Öyle mi diyorsun abi?
A, evet.
Böyle iyi niyetli bir abimiz.
E, İ- evet, İbrahim abi.
Yanlış anlaşılmasın.
İbrahim ben safım. Safım ben. Safım.
Sakın ben diyor.
Ya.
Vallahi Mehmet abi saf biziz.
Ya ya doğru doğru doğru. Doğru. Safım ben safım. Safım.
Mehmet abi böyle saflık olmaz ki 300-500 indirdin.
Abi ya bir dakika tam bir dakika. İbrahim abi. Ya uyanık olunca ne olacak bir dakika. Ne olacak ya uyanık olunca ne olacak?
Elin para dolacak böyle.
Şimdi 5 tane alıyorsun uyanık olunca 15 tane alacaksın.
Tabii.
Ama ama bir dakika şöyle bir şey. Tamam şöyle bir şey. O adam verecekse vermez. Verecekse vermez ki. Verecekse vermez.
Sen alacaksın ya işte kurnazsın ya.
Ha İbrahim abi. E, bak ismi ne senin?
Serkan.
Serkan.
Ha Serkan abi. İnsanlar beni seviyor. Seviyor. Seviyor.
Evet.
Evet seni seviyoruz abi biz de seviyoruz seni.
Seviyor. İnanır mısın? Şurada bak şurada durdum orada. Orada durdum sigara içtim. Herkes bana para verdi. Allah'ım.
Biz yapsak bize de verilir mi Mehmet abi?
İşine gelmeyen laflar dinlemiyor abi.
Tamam.
Dinlemiyor.
E, bir dakika. İbrahim abi ben sana bir şey diyeceğim.
Peki siz Mehmet Bey'in yerine Serkan Bey'le çalışsanız, Mehmet Bey biraz ara verseniz, izin yapsa, evde biraz tatil yapsa.
Olur abi olur olur olur. Ben de sıkıldım zaten Mehmet abiden abi.
Yani artık hep aynı yüz, aynı yüz.
Mehmet abi gelmesen artık diyorum.
Biraz değişiklik olsun diyorum ben.
Artık gelmez Serkan abi gelse yerine otursa.
He, ya da ben geleyim.
Abi ben, e, ben burada ekmeğimden olurum.
Değil mi?
Ekmeğimden olurum. Bana bak. Yani var ya. O senin vereceğin 1 milyar 500 var ya. Bir de kesilir bir daha artık gelmez. Artık gelmez.
Gelmez işte Serkan abiye verek diyorum ben de bundan sonra.
Bak kesilir bir daha bak. Kesilir bir daha bir dakika.
Çocuklar ama ne yiyecek değil mi?
Ben bir daha sizi burada göremem.
Tamam sen bayağıdır alıyorsun Mehmet abi biraz da ben alayım ne olmuş?
Belki belki şu belki şöyle bir şey.
Tabii.
Belki bir dakika şöyle bir şey. Belki ben dışarıdan görürsün ben sizi.
Yerim.
Allah aşkına bir şey sana be. Para, para mı vereceğim?
Yok.
Mehmet abi beni seviyor musun?
Seviyorum seviyorum.
Doğru söyle.
Vallahi seviyorum.
Benim adım soyadım ne?
İbrahim Ku- Kurcu mu mumcu mu unuttum vallahi. Bak kurcu mumcu unuttum vallahi ya. Vallahi unuttum.
Joji Joji.
Ha İbrahim Cocu Cocu. İbrahim Cocu. İbrahim Cocu.
Burcu ne Burcu?
İ- İbrahim Cocu. İbrahim abi.
Benimle.